Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dedim ki bu vlog sahur hazırlığında başlasın. İftar dedikodusundan <laughs> sonra dedim ki bir de sahur dedikodusu yapalım. İftarda, yani bir önceki vlogda, izlediğiniz vlogda zaten söylemiştim işte sahura mantar yapacağım diye. Normalde bu aynı gün yaşanan olay ama siz bir gün sonra <laughs> izleyeceksiniz. Şimdi ben mantarları yıkadım. Mantarları bu şekilde koparıyoruz. Bakın içindeki oyukları oluyor. Bu saplarını buraya koyuyoruz. Sonra saplarını böyle şöyle ezerek yumurtanıza da koyabilirsiniz. Şöyle yağsız bir tavaya diziyorsunuz. Benim böyle eski bir tavam var. Genellikle hamur kızartmak için falan kullandığım. O tavanın içine diziyorum böyle koparıp ortasını böyle açıp. Böyle dizelim. Bunların içine de birazcık böyle tuz koyacağız. Çok lezzetli oluyor. Pişiyor zaten, merak etmeyin. Hani pişmez diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Deneyin, hatta görün, bayılacaksınız bu lezzete ve bana teşekkür edeceksiniz. Allah. Ama şimdi ben bunun mangalda olmasını tercih ederdim tabii ki. Yalnız bu gecenin bir vaktinde mangalı nereden yakacağım? Bir de mantar için <laughs> mantar için mangal yaktı. Apartmanı yaktı. Ay, haberlere çıkarmışım, bunu koparamadım. Saplarını kesinlikle atmayın. Böyle dediğim gibi ezerek, böyle ezerek şey yapabilirsiniz. Yumurtanıza kırabilirsiniz bunu da. Ben hatta saplarıyla sabah çocuklara yumurta yapmayı düşünüyorum. Böyle koparttık. Bunu da kopartalım. Bu orta kısımlarına şimdi tuz ekleyeceğiz. O zaten böyle pişerken sulanacak. Ben size onları da göstereceğim. Madem fikir veriyorum, hepsini bir vereyim değil mi? Yarım yamalak olmasın. Bu da son mantarımızdı. Mantar pişince küçüldüğü için hani böyle şey olmasına gerek yok. Yani fazla gibi düşünmeyin. Pişince zaten küçücük kalıyor. Şimdi böyle tuzumuzu alalım buradan. Altını da yakalım. Çayımı da koydum, o da hatta demledim onu. Böyle azar azar, çok fazla eklemenize gerek yok. Dediğim gibi bu saplarını koparttığınız ortası açık kalan kısımlarına tuzu ekliyorsunuz. Bu zaten kendisi pişe pişe. Ama bunu yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Yalnız bunu hani böyle kullanmadığınız ya da hamur falan pişirmek için kullandığınız yanmaz tavalarda yaparsanız daha iyi olur. Çünkü tavanızın yanmasına sebep olabilir, normal tavanızın yanmasına. Bunu hamur yaparken kullandığım için yanmasının benim için bir önemi yok. Şöyle ellerimi de yıkayayım hemen.
Evet, onlar pişe dursun. Biz de şuradan kahvaltılık tabaklarımızı çıkartıp diğerlerini hazırlayalım. Dolapların içine bakmayın. Düzenleyeceğim için şu anda hiç düzgün bir dolaplara sahip değilim. Bir de salatalık ve domates dilimleyelim. Zaten çok fazla bir şey gelmiyor ya. Eşim bir de zaten iftardan sonra benim uyuduğu için doğru düzgün böyle bir şey yemiyor. Uykudan yeni uyanmış oluyor. Hatta ben size şu an görmüyorsunuz. Ben yıkarken gördüm. Şöyle hafif bir uzaklaştırayım. Allah Allah. Dur bakayım bir dakika. Şöyle yaparsam görür müsünüz? Sanırım az da olsa görüyorsunuz. Şöyle döndüreyim. Allah Allah. Niye böyle oldu? Halbuki biraz da uzak geçişi almıştım. Ama bilmiyorum. Şu tripodum bir an önce gelseydi size düzgün düzgün videolar çekseydim. Ben de rahatlasaydım. Şimdi kesme tahtamızı da alalım. Domateslerimizi dilimleyelim. Böyle pratik sahur hazırlıyorsanız alın size pratik bir sahur. Hem doyurucu hem de pratik bir sahur. Hemen kabuklarını da soyalım. Ya hiçbir şeyin tadı kalmadı. Domates mesela bir tanesini ikiye böldük. Onu da yiyebileceğimizi zaten düşünmüyorum ama tuzlamadığım için sabaha herhangi bir şey olmuyor. Böyle kapalı bir kapak, kapalı bir hani saklama kabına koyduğum zaman da sulanmıyor. O yüzden sabah hani çocuklara falan yediriyorum. Ziyan etmiyorum da onlar da pek yemiyor tadı olmadığı için. Onlar da haklı, ne yapsınlar? Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Her şey hormonlu. Evet. Tamamdır. Bu tamam. Zeytin, peynir de koyarsam benden iyisi olmaz. Sulanmaya başladı şu anda. Peynirimi <coughs> çıkartayım. Bu da geçen kayınvalidemden aldığım peynir. Çok güzelmiş, inanılmaz güzel tadı var. Zaten babam bu işleri biliyor. Nerede satıldığını da biliyor. Onları da buraya koyalım. Üçer dilim yeter ya bize. Ne yapacağız sanki?
Bunun altını biraz kısalım da çayın altını açalım. Gerçi çayın altını da hepsinin altını kısalım. Daha vakit normalde var ama ben sabah eşimi kaldırırken, hani o işe gittiği için kaldırırken de problem yaşıyorum. O yüzden ne kadar erken hazırlarsam o kadar erken kalkıyor. Şu an saat 2 falan, 3.44 gibi, 3.45 gibi mi ya da 41 gibi falan okuyor sanırım. Zaten sahurdan sonra uyumak ne mümkün. Yemek yedikten sonra şişiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zeytini de tek yiyoruz çünkü Peygamber Efendimizin sünneti. Bir de dökmeseydim. 3, 6, 7. Tamamdır. 9'a tamamlayayım çünkü zaten ideal sayısı sünnet olan rakam 9. Evet, başka ne koysak? Başka da bir şey koymamıza gerek var mı ya? Hiç zannetmiyorum. Yeter bu kadar, bence doyurucu olur. Çatallarımızı falan da çıkartayım. Zaten yenmiyor ya akşamları. Rahatsız ediyor. Daha öncesinde falan mesela yiyorduk. Ama şimdi eşim sorar bana sucukların nerede diye. Onun sucuklarını da halledeyim hemen. Küçük tavam neredeydi benim? Kızlar yanmıyor da ya. O kadar sucuk yiyor. Yani yanmıyor adam. Adam yanmak nedir bilmiyor. Aa, neyse ya, ben de derim sucuk kalmamış diyeyim. <laughs> Çok erindim sucuk yapmaya. Şimdi onlar pişsin. Hatta size ben onun sulandığını da göstereyim, nasıl sulandığını. Getireyim, getireyim, getireyim. Bakın. Sulanıyor zaten, pişiyor. Piştiği için de sıkıntı yok. Böyle de bir tabak hazırladım. Peynir, zeytin, domates, salatalık ve bu. Tabii eşim isterse sucuğunu da koyarım. Evet, sahur tabağımız da hazır. Böyle mantarlarım da pişti, sulandı. Ay nasıl güzel oldu. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kadar. <laughs> Çaylarımızı da doldurduk. Normalde burası yumurta yeri ama her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi bize afiyet olsun. Sabah tekrardan görüşürüz. Sürpriz! Biz sokağa çıkma yasağında İncesu'ya geldik. Böyle ekilecek olan bitkiler falan geldi. Dedik ki 4 gün hem bahçemize ekelim. Hem dedik işte banyo falan yapıldı. Bizim ev düzene falan girmesi gerekiyor. Temizlik falan gerekiyordu. Biz de bağ evine kaçtık 4 gün. Şimdi işte bir şeyler hazırladıydık ben ve işte kayınvalidem. Onları da size göstereyim. İftar hazırlıklarına geçeceğiz.
Gelin kaynana biz döktürmüşüz.
Anne kafana şeyler gözükmüyor ya.
Böyle kayınvalidem börek yapmış bize, patatesli patatesli. Ben de böyle poğaça yaptım. Ama şu gördüğünüz var ya, elini kolunu böyle sallaya sallaya geldi.
Ben sonradan geldim.
Hiçbir şey yapmamış.
Benim gelme planım yoktu.
Heh. Hep yalan. <laughs> Ben buraya gelince dayanamadım.
Ben yemek getirdim. Mısır getirdim.
Ben de her şeyi aldım geldim.
Mısırı geri koyarım, evime götürürüm.
<laughs> Ya Rabbim ya. Böyle börekler yapmışız. Ondan sonra her şeyi hazırlamışız biz. Hanımefendicik geldi. Nasıl ama? Böyle gelirken işte süzgeç almışlar.
Bu videoyu yerleştirince ayrıca çekerim.
Bir de böyle bir süzgeç almışlar.
Bir de
<laughs> Poz vermeye bak. Böyle bir çırpıcı almışlar buraya. 5 lira yazıyor burada. Böyle bir kepçe almışlar. Hamur leğenleri almışlar ve kova almışlar.
biz aldık onları annemle birlikte.
Evet, bunlar almışlar. Benden önce almışlar. Ben diğerlerini aldım ama onlar benden önce almışlar. Malum benim çocuklarım olunca biz evden çıkamıyoruz.
Hepsini ayrı çekeceğim ama
Bir de kahve makinamı buraya getirdim. Bak kelebek konmuş, konmasın diye de göndermedim onu. Yavrum. Ay ay. <laughs> Böyle filtre kahvem de birazcık vardı. Onu da getirdim. Öyle yani.
Safiye filtre kahve makinesini getirmiş minnacık.
Seslerimiz birbirine girdi. Getiriyorum anne.
Burada böyle börek yapmışlar.
Sesler birbirine girdi. Ben şimdi hemen burada kapatıp
Annem ve Safiye.
İftardan sonra çayın yanına böyle abur cuburlar hazırladım. Kuru meyveli bir tabak yaptım. İşte cips koydum, gofret koydum, çekirdek koydum, çubuk kraker, tekrar bir cips, çiziler ve tatlı kurabiyeler. Baş köşeyi aldı. Çayını içmeye başladı. Şimdi biz hemen böyle bir atıştıralım. Aslında yiyeceğimizden de değil, hepimiz şişiz ama abur cubur çekiyor canım birkaç gündür. Oturup cips yiyeceğim.
Is that amazing?
Bizim tencere kutusu oldu size ayakkabı kutusu. Annem böyle dolapların içine koymak için yapışkanlı kağıt almış. Biz de ne yaptık Melike ile? Yapışkanlı kağıtları bu hale getirdik. Kolinin üzerine yapışkanlı kağıt mı atladık yoksa bu bir tencere kutusuydu, kolisiydi. Ama nasıl güzel oldu değil mi? Girişe koyduk bir de biz bunu. Üzerlerinde böyle kuşlar falan da var. Böyle saat var, kuşlar var. Çok da güzel oldu bence. Buraya da böyle bir halı serdik şimdi geçici süreliğine. Güzel olmadı mı? Güzel olmadıysa güzel olmadı değil. Güzel oldu. Biz iftarımızı yaptık, çayımızı içtik. Sabah babam buraları ekti. Biz temizlik yaparken annem babam falan buralarla uğraşıyordu. Bahçe ekilmiş oldu bu arada. Buraya sanırım salatalık ektiler. Burası da domates ve bir şey daha vardı burada ama hatırlamıyorum. Bir de buraya böyle odunlar koydular ama bu odunların üzerine herhalde ip mi geçecekmiş, bir şey geçeceklermiş. Bir de buraya ektiler. <laughs> Size burayı sabah çekmek isterdim ama sabah da çekeceğim. Bir gün elbet sabah çekeceğim. Sabaha kalmadı. Ama Melike'nin vlogundan zaten görebilirsiniz sabahki halini de. Bahçemizde bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu bence. Burası da baya baya yeşillenmiş. Şimdi biz şuradaki İlyas amcalar şurada bahçede çalışıyor, bakacağım onlar ne yapıyor. Sabahtan beri gidemedim onlara oruçlu olduğum için. Şimdi oraya bir gideyim, bir uğrayayım. Dışarıdalar. Neler yapıyorlarmış bir ziyaret edeyim onları. Burada balkonları yapıyorlar. Şöyleydi. Kumladılar. Böyle kesme taşlardan falan. Orada balkonu yapıyorlardı. Ben de eve doğru kaçıyorum. Hiç iş sevmiyorum. Bugün yeteri kadar iş yaptığımı düşünüyorum. Ve evime gidip sahur hazırlayacağım.